Arkadaşlar merhaba. 26 Kasım Salı. bist100 endeksi günü sınırlı negatif satıcılı kapattı. Güne satışla başlayan Bank of America endekse genel olarak bir baskı oluşturdu diyebiliriz. Bu satıcı kısmına QNB yatırım da eklenince endekste yükselişler göremedik. bist130 endeksinde özellikle satışlar hakimdi. Alıcılar kısmına baktığımız zaman Ziraat Yatırım ve İş Yatırım endekse destek oldu diyebiliriz. Özellikle Ziraat Yatırım yani varlık fonunun alımları gayet güzel oldu. Ziraat Yatırım'ın aldığı ilk 5 hisse senedine bakacak olursak Gübre, Kardemir, Tofaş, Aselsan ve Akbank almış. İş Yatırım'a baktığımız zaman Sahol, Garan, İşCTR, Türk Hava Yolları ve Pegasus almış. Satış yapan kurumlara bakalım. BOFA bugün Türk Hava Yolları, Sahol, Ereğli, Garan, Vakıfbank satmış. QNB Yatırım'ın satışlarına bakalım ilk 5'teki. Gübre, Aselsan, Turkcell, Yapı Kredi ve Şekerbank satmış. Daha çok bist30 ağırlıklı satış baskısı diyebiliriz. Çünkü yani en büyük satışlar bunlarda olmuş. Şimdi endekste genel olarak baktığımız zaman yükseliş yapan hisse sayısı çok çok az. Ekranın bu sağ tarafında da görüyorsunuz. Sadece 7, 8, 9 tane tavan olan hisse senedi var. Diğerlerine baktığımız zaman %8 biraz var. %6, sonrası %4, %3. Yani 600 hisse senedinden yükseliş yapan hisse sayısı çok çok az. Yani düşüş yapan hisse senedi sayısı da çok az. Fener taban oldu. Biliyorsunuz bedelli sermaye artırımına başvuru yaptı. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Bakın spor şirketleri borçlu şirketler olduğu için yani para bulması gerekiyor. O yüzden daha çok bedelli sermaye artırımına giderler. Bunu Trabzon'da yapıyor, Beşiktaş'ta yapıyor, Galatasaray'da yapıyor. Çünkü yani anlatmaya gerek yok. Spor şirketleri genel olarak borçlu. Bedelli sermaye artırımına başvuru yaptığı için ne oldu? Bugün taban yaptı. AVGYO taban. Diğer düşen hisse senetlerine baktığımız zaman yani %3, %4 bandında. Sert düşen hisse senedi sayısı da çok çok az. Yani genel olarak baktığımız zaman yani %1, %2 bandında böyle zayıf kapatan hisseler gördük. Teknik olarak bakacak olursak şimdi 8700 bölgesinden 9700'e kadar %12'ye yakın yükseliş yapan bir endeks izledik. Tam burada bir gün iki günlük düzeltme yapsa da genel olarak baktığımız zaman yani ABD seçimlerinden sonra yani 20 günden beridir yükselen bir endeks izliyoruz. Endekste artık yorulma emareleri görüyoruz. Buralarda biraz dinlenmesi gerekiyor. Yani şimdi biz 9400 direncinin önemini vurgulamıştık diğer videolarda. 9400 direnci kırıldı. Hacimli bir şekilde kırıldı. 9550 direnci de kırıldı. Mesela son iki gündür 9550 direnci üzerinde tutunuyoruz. Gayet güzel. Olası geri çekilmelerde 9400, 9284'e kadar da geri çekilebiliriz. Yani hiçbir problem yok. Yani bu yükselişin düzeltmesi diyebiliriz. Yani olumsuz bir haber akışı, veri akışı gelmediği sürece normal bir şekilde geri çekilme görebiliriz. Bu gayet doğal, gayet normal. Çünkü kar satışları gelmesi gerekiyor. Düzeltme yapması gerekiyor. Yukarıda ise 9850 direnç bölgesi var. Bu 9850 direncini kırarsak 10.100'lere doğru yükselişin devam etmesini bekleriz. Burada 9850 direnci kırıldıktan sonra alınma daha da katılım olacağını, yani kurumların artık biraz daha alım yüzdesini arttıracağını düşünüyorum. Çünkü yani burada da yükseliş trendine giren bir endeksi izlemek istemeyeceklerdir. Genel olarak fonlara baktığımız zaman %40, %45 bandında hisse senedinde, %20-30 bandında faizdeler. Para piyasası fondalar. Buradan para piyasası fonundan çıkıp hisse senedine geçmek isteyeceklerdir. Çünkü baktığımız zaman faiz yani 6 aylık dönemlerde %30'a kadar düştü. Yani faizin eski artık getirisi yok. Türkiye Cumhuriyeti faiz indirim sürecine girdiği için artık fonlar da hisse senedi almaya başlayacaktır. Burada 9850 kritik seviyede, 9850 kırılırsa az önce de söyledim, ivmenin artacağını bekliyoruz. Olumsuz bir gelişme olmadığı sürece herhangi bir problem yok. Bugün SPK Başkanı açıklama yaptı. Açığa satışın 2025 yılından önce kaldırılmasını istiyoruz diye. 2025'ten önce açığa satış yasağı kalkarsa gayet güzel olur. 2025 yılına yasaksız bir şekilde girmiş oluruz. Bu açığa satış yasağını bir videoda anlatacağım. Bazıları kötü diyor, bazıları iyi diyor. Yani iyi olduğu taraflar da var, kötü olduğu taraflar da var. Genel olarak anlatacağım. Mehmet Şimşek'in açıklamaları, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları gayet güzeldi, gayet pozitifti. Herhangi bir olumsuz durum yok. Endekste de kısmi kar satışları dışında herhangi bir geri çekilme beklemiyorum. Olumsuz bir gelişme olmadığı sürece, örnek veriyorum Rusya-Ukrayna arasında sert çatışmalar olmadığı sürece herhangi bir problem oluşturacağını düşünmüyorum. Pozitif trend yapısı devam ediyor. Düşen trendi kırdık. Şurada kısa vadede bir yükselen trend oluşturduk. 200 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine attık. Şu an için her şey güzel. Aksi bir durum olursa video çeker detaylı bir şekilde anlatırız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.